Az önce Edip Yüksel denen e, arkadaşla kimseyle bir Twitter sohbet odası denk geldik. Yani onu da kayıt altına alabildik belki bir kısmını. E, şimdi on dokuz meselesini yine konuşuyorlar. Onlara şunu söyledim. Tabii gevelediler, bir cevap veremediler. Madem öyle bir açık yakaladılar. Yani Kur'an'ın arkasından işte on dokuz harici bir yer kayn bir şeye ee, bir açık buldular. Kur'an'ın kendisi o söylediklerinden ibaret o iki ayette fazla haşa. Niye sadece iki tane? Kendilerine göre söz sadece. En önemli, bir de en önemlisi bu sözler Kur'an'ın bütünlüğüne niye aykırı değil? Yani mesajı bozmuyorsa zaten e, ne ne anlamı var? Ne anlamı var? Mesela mesajı temelde bozan bir şey yok. Eğer ki mesela e, size karşı şefkatli, e, Rauf Rahim, işte hiç yakıştırmayı diyorsanız İbrahim'e de o Halim de diyor. İşte ileriki ayette. İnsanın e, yani bu anlam, taşınan anlamlar e, e, Allah'ın esmaları en üst en üstü temsil eder. İnsandan bundan nasiplendiğinde e, bununla e, isimlendirilir. Tıpkı Allah'ın görmesi görmesiyle insan görmesi arasındaki fark gibi. Yani insana sen Allah siz bağışlayıcı olun, Allah'ın bağışlamasını istemez misiniz? Der. Bağışla, bak Allah'ın bağışlaması, insanın bağışlaması arasındaki fark gibi insan da şefkatli ve acıyan bir varlıktır zaten. Bundan mütevelli sorumludur, mesuldür. Yani bütünlüğe neden aykırı bir durum söz, durum söz konusu değil? Çünkü bu insanlar henüz imtihanı anlamamışlar. Bu insanlar yani o işte o iman edenin imanı arttırır. O meleklerle ilgili o ayeti de çarpıtıyorlar. Halbuki ayetin devamında, bakın o ayetin devamında bu diyor inkar eden bunlar Allah bununla ne demek istedi? Yani Allah'ın açmadığı bir meseleyi e, tutup da e, Allah'a nispet edip ortaya bir şey koyup dini tarif etmek, bozmak ya da inkar etmek kesin bir şekilde bir fitnedir. Ve o bu beşer sözü ölçtü biçti, kahrolası nasıl ölçtü biçti, sonra surat astı, sonra döndü. Bu işte öte, öteden gelen sözlerden ibarettir de bu beşer sözü. İşte Allah'ın ayetine de beşer sözü diyorlar.
Yani bu insanlar madem böyle bir şey yaptı, al kendilerine fırsat işte. Haşa. Madem Allah sadece on dokuzda e, o ya bakın eğer ki onu tutup ayetleri kırpmaya çalışmasalar bu zaten hayranlık duyulacak bir şey temelde. Gerçekten hayranlık duyulacak bir mesele olur. Ama onu tutup ayetlerin e, ayetleri inkar etme pahasına bunu gerçekleştirdiklerinden dolayı Allah onları e, aslında bilmedikleri yerde kuşatmış oluyor. Yani o iki ayet kendi hesaplarından çok daha üstün. Eğer ki o ayeti dışlamadan işte hamim tablosu, işte kaf, işte çeşitli mesela işte ayetlere, kelimelere, işte bilmem e, uyan yerleri alsalar, uyan yerleri, bu da başı başına zaten bir şey olur, büyük bir olaydır. İmanı için kafidir. Yani o hamim tablosu örnek veriyorum bir on dokuz e, sistemine uyumlu olması benim için kafidir. Yani eğer ki bir sistem herhangi başka bir yerde başka bir sayıya uyumlu bir şey çıksa onu da kendi içerisinde benim imanımı arttırır. Çünkü bunlar kendi içinde her biri bir ayet, bir mucizedir. Tıpkı harflerin, işte kelimelerin, belli harfler ve kelimelerin orantılı kullanılması gibi. Bunlar hepsi imanı arttıran şeylerdir. Bunu tutup da herhangi bir tanesini alıp e, işi zorlamak, ya zaten imtihan ince bir e, noktanın üzerine dizilidir. İmtihan zaten ince bir noktanın üzerine dizili ise o zaman bunu bu şekilde çekiştirmenin anlamı ne? Allah merhamet sahibi. Bu kesinlikle e, kendi aleyhine yol e, tutturur insanı. Allah'ım sen merhamet sahibisin, senden başka ilah yok, göklerin yerin kemeri sensin. Yani uyan yerler zaten kafidir. Neyine yetmiyor ki? İlla oradan bir şey çıkarıp yeni bir din ortaya koymak zorlamadır. Bakın insanların kendi kendine bir takım kerametler görüp e, görmesi gibi, işte bir takım Allah'ın koymadığı makamlar e, inşa etmesi gibi. Bakın bu insanları gitsen işte önceki alimler ne kadar şiddetle e, eleştirirler. Kendileri onların yaptığından daha farklı tuhaf bir şey ortaya koyarlar. Yeni bir din anlayışı geliştirmek için e, var gücüyle e, yırtınırlar. Ya bu İslam'ın temel kaideleri e, akıl üzerinedir, merhamet, tevazu üzerinedir. Sen Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğu nasıl? Ya Allah'ın sözü zaten insan sözünden ayrıdır. Aklı olan yeten anlar zaten. Nasıl Nasıl an, delillendireceksin? Yani delilden anlamayan Allah'ın sözün, yani Allah sözüyle insan sözünü birbirine ayıracak kadar aklı yetmeyen kişi zaten o aklı yetene kadar zaten mesul değildir. Yani insan sözü, Allah sözünü sen alırsın, hayatına pratiğe dökersin, onun karşılığını görürsün. İnsan sözü her yönüyle eksiktir, her yönüyle insanı yolda bırakır ama Allah sözü öyle mi? İnsanı coşturur, insanı e, e, istediği her şeyi verir. Bu yüzden de kendimize kıymaktan Allah'a sığınalım. Alemlerin Rabbi Allah yücedir. Elhamdülillah. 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 Rabbil Alemin.